Ali Naci Küçük Başakşehir maçına Alman yıldızın performansı damga vurdu. Galatasaray kariyerine iyi bir başlangıç yapamayan ve Liverpool ile Beşiktaş derbisinde ilk on birde oyuncusuna yer vermeyen Okan Buruk, Leroy Sané'yi de kazanmayı başardı. Attığı iki golle yıldızını parlatan Leroy Sané'nin ayağa kalkmasının perde arkasında öne çıkan üç önemli isim var: Sportif A Ş Başkan Vekili Abdullah Kavukçu, Teknik Direktör Okan Buruk ve Alman milli takımından yakın arkadaşı İlkay Gündoğan. Kavukçu Sané'nin eşini ve altı yaşındaki oğlunu İstanbul'a getirtip onlara müstakil bir ev tutarak Alman yıldızın sahaya odaklanmasını sağladı. M E N T Ö R gibi çalıştılar. Buruk, Liverpool maçında hiç süre vermediği Leroy Sané'yi gece yarısı arayıp, senin de kazandıracağın çok maç olacak, diyerek moral verirken Beşiktaş derbisi bitiminde, kendini şimdiden hazırla. Milli ara sonrasında Başakşehir maçında on birdesin, talimatını verdi. Sané de tatilini yarıda kesip İstanbul'a geldi. Özel antrenmanlarla açık kapattı. İlkay Gündoğan da yakın arkadaşı Sané ile yaptığı birebir görüşmelerde, yeniden milli takıma seçileceksin. Sen büyük bir yıldızsın, diyerek arkadaşını mental yönden ayağa kaldırdı. İlkay, Sané'ye yaptığı asistin ardından, ben sana demiştim, diyerek gol sevincini kutladı. Maestro İlkay, Galatasaray'ın son dakika transfer İlkay Gündoğan, takımı adeta bir maestro gibi yönetiyor. Tecrübeli yıldız, sarı kırmızılı formayla şimdiye kadar yedi maça çıktı. Bu karşılaşmalarda on altı kilit pas üretti. Beşiktaş maçında puanı getiren golü atan, önceki günde Leroy Sané'ye suskunluğunu bozduran asisti yaptı ve teknik direktör Okan Buruk'un saha içerisindeki en büyük yardımcısı oldu. Muslera gitti etkilenmedi. Süper Lig'de ilk dokuz haftayı zirvede kapatan son üç yılın şampiyonu Galatasaray, savunmadaki başarısıyla da dikkat çekiyor. Sarı Kırmızılılar, geçen sezon ilk dokuz haftada sekiz gol yemişti. Fernando Muslera gibi çok önemli bir kaleciyi kaybetmiş olmasına rağmen Sarı Kırmızılıların bu sezon dokuz haftada yediği gol sayısı sadece dört oldu. Uğurcan Çakır, yaptığı kurtarışlarla Muslera'yı unuttururken, astronomik transfer bedelinin hakkını vermeyi bildi.